Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalım Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel videolar hazırlamaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, rengarenk paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.